Sevgili çocuklar, matematik zor mu dersiniz? Duyduğuma göre bazı öğrenciler sayılar olmasaydı matematiğin de olmayacağını düşünüyormuş. Bazıları için de matematik dersindeki sorular büyük bir sorun oluşturuyormuş. Bazıları da şekilleri ayırt ederken geometriyi kullandıklarının farkında değillermiş. Eğer sen bu öğrencilerden değilsen görevin soruların karşısına çıkıp onlara doğru yanıtları vermek olacak. Tarihteki en etkileyici bilim adamlarından olan Newton ve başına düşen elma ile tanışmak istersen, suyun diğer sıvılardan neden farklı davrandığını merak ediyorsan, dünyadaki tüm renkler ve sesler kaybolsaydı neler olabileceğini bilmek istersen ya da üzerinde yaşadığın bu yaşlı uzay gemisinin yaşını merak ediyorsan bu kitaplar tam sana göre. Her biri 48 sayfadan oluşan matematik ve fen derslerine yardımcı, eğlenceli ve etkinlikli yöntemlerle matematik ve fen dersini sevdiren 7 yaş ve üzeri çocukların keyifle okuyacakları popüler öğrenme setine KitapVizyon farkıyla ulaşmak için bizlerle WhatsApp'tan, Instagram üzerinden direkt mesaj yoluyla ya da www.kitapvizyon.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.